Yeni videoya hoş geldiniz. Aslında benim yarın saat 5'te otobüsüm. Ama hani valiz hazırlayabilecek bir vaktim var orada. Şu anda moralim birazcık sınav yüzünden bozuk olduğu için hem kafa dağıtmak olur hem de yarına iş bırakmamış oluruz diye valizimi hazırlasam dedim. Dolabım da aşırı dağınık. Yani yaklaşık bir haftadır dolapla alakalı bir şey yapmadığım için çok her şeyi atıp durdum yani. O yüzden oda da birazcık dağınık sınav haftası olduğu için. İlk başta bir dolabımı düzelteyim. Sonra valizi hazırlayayım enerjim kalırsa. Kalmazsa da yarın düzenli bir dolap üzerinden hazırlamak daha kolay olur diye düşündüm. Öyle şimdi o zaman ben size oraya koyayım. Dolabımı düzenleyeyim, siz de birazcık onları izleyin. Evet, dolabımı şu an görmezden gelin lütfen bu dağınıklığına. Çünkü valiz de burada bu arada. Çünkü dediğim gibi sınav haftası zorlu bir süreçti. O yüzden şimdi ben şunları boşaltayım. Yere düşenler de var. Şuraya bir yere koyayım. Katlayarak toplayalım. Ya dolap o kadar küçük ki yani hiçbir şey sığmıyor. Arkadaşlar bu arada şu anda dolabımı düzenleyeceğim. Valizi sonra hazırlamaya karar verdim. Eve götüreceklerimi kenara koyacağım. Sonra da birazcık dinlenip yemek falan yiyip sınava çalışacağım. Şurada bir dağınıklık var. Şimdi burayı düzelteceğiz. Evet, son hali böyle bitti. Zaten şu arkada çok kullanmadığım şeyler var. Öndekiler de hep kullandıklarım. O şekilde. Evet, şimdi belki birazcık fark ediliyordur. Kaşlarımın rengini açtım. Onları size çekemedim. Yemek yiyordum o sırada çünkü. Ondan sonra kahve yaptım kendime. Bunu da göstereyim. Şöyle. Türk kahvesi yaptım. Şimdi yarınki lab sınavına çalışacağız. Genelde YouTube'dan video açıyorum. Bir tane SDÜ, yani onun tıp fakültesinin böyle videoları var, çok güzel. Onları izliyorum genelde. Öyle yani. Sonra bir de bizim kendi maketlerimizin fotoğrafları oluyor. Onların üzerlerine kendim yazıyorum nerenin ne olduğunu. O şekilde çalışıyorum. Öyle de bence verimli oluyor yani. Bakalım. Daha önceden zaten iki tanesi girdik sadece henüz. Şu an üçüncü lab sınavımız olacak. En fazla puan etkileyen de bu zaten. Diğerlerinden daha fazla. İnşallah yarın da güzel alırız. Sonra şu sınav süreci biter ve tatilimiz güzelce başlar.
Herkese günaydın. Sınava gidiyoruz. Saat 8'i 10 geçiyor herhalde. Aa, 15 falan olabilir bu arada. Sınav 8.30'da başlıyor. Sonra bugün çok şükür ki dönem bitiyor. Çok mutluyum gerçekten. Arkadaşlar selam. 2-3 tanesinden hiç emin değilim. Onlar da muhtemelen yanlış çıktı. Ama zaten 10 tane soru vardı. 7 tanesini falan yapsam yeterli yani. O kafayla girmiştim. Öyle şimdi de geldim. Bu arada bugün böyle giydim ben. Hava çok soğuk. Şu an yanaklarım ve dudaklarımdan belki belli oluyordur birazcık. Şimdi de gidiyorum odaya. Güzelce valiz hazırlayalım. Zaten saat şu anda 10.30 olması gerekiyor. Bayağı erken. Belki biraz saat sonra valiz hazırlayalım. O da olabilir. Öyle. Şimdi geldim. Yani halimden anlaşılacağı üzere hiç iyi değilim. Yol tam 5 saat sürdü. Kaç kere polis durdurup kimlik sorgulattı falan filan. Öyle yarım saat, yarım saat, yarım saat. Bayağı zamanımız gitti yani. Normalde bir saat önce burada olmamız gerekiyordu. Şu an bir saat geçti. Aşırı yoruldum. Aşırı. Öyle. Bakalım şimdi de babamın gelmesini bekliyorum. Beni o alacak. Eve gidip zaten direkt yatacağım yani. Anında yatacağım. Bugünlük bu kadar. Artık yarın tatilimiz başlıyor. İnşallah hayatımı daha çok düzene sokma yolunda ilerlemek istiyorum. Şimdi zaten bir şeyler çekerim. Şimdi kapatayım. Evet, herkese merhaba tekrardan. Bugün Ayşe ile ilkokul arkadaşım. İki tane Ayşe arkadaşım var zaten. Birisi oda arkadaşım, biri de ilkokul arkadaşım. Onunla Vadi İstanbul'a geldik. Ve biliyorsunuz indirimler falan vardı. O zamanlar ben zaten Çanakkale'de hiçbir mağaza olmadığı için hiçbir şeye bakamamıştım. Ayşe de kendine bir şeyler alacakmış. Öyle gelip birazcık bakalım falan dedik. Şimdi oradayız. Bugün hava çok güzel gerçekten yani. Geçen günküyle alakası bile yok. Bu arada bugün günlerden çarşamba. Yarın benim ehliyet sınavım var, ev sınavım var.
Öyle bakalım, onu da çalışmadım açıkçası. Bugün akşam gelince bakacağım artık birazcık. Ama herkes geçersin diyor. O yüzden sıkıntı yok. Öyle şimdi geldik. Bir şeyler bakarken size gösteririm. Alışveriş falan yaparsam da gösteririm zaten. Şimdi ben kapatayım. Sonra yine görüşürüz. Merhaba. Bugün video çekemedim. Bugün ehliyet sınavım var. E-sınav. Ona girmeye gidiyorum şimdi. Bir ilkokulda olacakmış. 7'yi çeyrek geçe. Şu anda saat 7'ye geliyor. Bakalım yani, çalıştım birazcık, baktım. Geçersem eğer diğer sınavda yazın girmeyi planlıyordum. Ben şimdi gideyim. Birazcık da açıkçası heyecanlandım yani. Beni genel olarak sınavlar heyecanlandırıyor. Ne sınav olursa olsun. Şimdi abimle geldik. Böyle ben sınavdan sonra size haber vereyim. Zaten direkt açıklanıyormuş. İnşallah güzel geçer. Şimdi çıktım. Sınav kolaydı zaten. 96 almışım, çıktım baktım. Dediğim gibi çok bakmamıştım yani. Bence garanti olsun diye. 2 gün bakılsa. 2 gün de değil hatta ya. Çıkmadan önce böyle sabah biraz okunsa ilk yardım falan filan geçilir yani. Öyle zor bir sınav değil zaten. Herkes söylüyordu da ben yine de hani kesin olsun böyle. Sonuçta sınav yani, ne olur ne olmaz. O yüzden garanti olsun diye ben bugün bayağı baktım sabahtan beridir. 11'den beridir bakıyordum yani. Öyle güzel geçti. Şimdi eve gideceğim. Sonunda bu da bitti. Artık şeyin başına, tek sınavın başına. Öyle şimdi gidelim o zaman eve biz. Evet, şimdi çok tatlı bir kafeye geldik. Ben daha önceden de buraya gelmiştim. Bu ortam, ambiyans çok güzel yani. Aslında burası bir fırın gibi bir yer. Ama kahve falan satılıyor. Çok güzel kruvasanlar, tatlılar var. Öyle bayağı tatlış bir yer yani. Arkadaşım buraya gelmediği için, bu arada o da çekmemi istemiyor, o yüzden çekmiyorum. Buraya gelmediği için geçenlerde benim story'imde görmüştü. Buraya gelelim falan dedi. Hala çok kalabalık. Bugün bir de karne günüymüş. İşte herkes karne falan da aldığı için ekstra kalabalık sanki. O yüzden buraya geldik. Ambiyans da size göstereyim şimdi. Bu arada kruvasanları çok güzel geldi. Ama çikolatadan kalmamış. O yüzden sade aldık. Ama böyle bayağı yani. <laughs> Güzel.
Arkadaşlar şimdi çıktık. Bu arada bu üzerindeki ceketi de yeni aldım. Size gösteremedim. Geçen gün Ayşe ile gittiğimizde AVM'ye Zara'da gezinirken öyle bir anda indirimdeymiş aslında. Oradan gördüm. Hoşuma da gitti böyle kalın bir hani kumaşı kaşe gibi. Böyle bir şey istiyordum. Farklı bir ceketim olsun falan diye. Hoşuma gitti, ben de alayım dedim. Öyle şimdi de çıktık. Kafe bayağı tatlı dediğim gibi. Oraya kesin gitmenizi öneririm yani. Tatları da kruvasan falan da bayağı güzel. Kendisi de bayağı güzel. Öyle şimdi de gidiyoruz. Bu hafta farklı planlarım da var. Zaten şu an hafta sonu araya giriyor. Bakalım yarın inşallah bu videoyu editleyip koyabilirim. Öyle bir planım var. Eğer şimdiden koyarsam izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz. Açıkçası böyle hoşuma gidiyor yani çekmek falan. Size böyle izlemeniz, yorum atmanız. Farklı video içerikleri de çekebilirim. Hani yine de önerilerinizi bekliyorum. Haftaya kadar İstanbul'dayım şu anda. 27 Ocak'a kadar öyle gözüküyor. Başka mekanlara falan gidersem diye yeni video başlatacağım büyük ihtimalle. O şekilde. Şimdi tamamen kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.